Evet arkadaşlar, Taha Türkmen, Furkan Demirci, Eneser. Bugün yine çok farklı bir yerdeyiz.
Evet arkadaşlar, Gezgin Yorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Delikli Koy'dayız. Bodrum'dan sonra, Bodrum'dan çıktık. Cennet Koyun'dan çıktık. İzmir'e geldik. İzmir'de Karaburun'da çadırımızı attık. Şimdi de Alaçatı Çeşme'ye geldik. Alaçatı Çeşme'de Delikli Koyun meşhur olduğunu söylediler. Delikli Koy'a geldik. Arkadan size sahili gösteriyorum. Burada insanlar yüzmeye gelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi biraz açılacağız. Deniz biraz soğuk. Şu anda saat 4-4.30 civarı. Ona rağmen denizin suyu soğuk ve tuzlu. Şimdi biraz denizin altını göstereceğiz. Denizin altında çekim yapacağız ve yüzeceğiz. Arkadaşlar nefesimizin yettiği kadar aşağıya dalıp aşağıyı sizlere göstermeye çalıştım. Arkadaşlar bu geziyi ilk defa çıkıyoruz. İlk defa kamp deneyimi yaşıyoruz. Çok profesyonel değiliz. Çok profesyonel olmamamıza rağmen çekimlerimizi yapmaya çalışıp gezi planlayan gezi.
Evet arkadaşlar, çok profesyonel olmamamıza rağmen çıktığımız ilk gezimizde Anamur'dan başladık. Manavgat, Alanya'da ilk durağımız Alanya Dimçayı'ydı. Alanya Dimçayı'nda durup Dimçayı'nda yüzdük. Ondan sonra Alanya Kalesi'ni gördük. Sonra Atom Station'a geçtik. Atom Station'da bir atom içtik. Ondan sonra Manavgat Şelalesi'ni gördük. En sonunda Manavgat'ta Evrenseki'de çadırımızı attık. Daha sonra ilk günü tamamladıktan sonra Antalya'dan Bodrum'a çıkış yaptık. Bodrum'da Yahşi ilçesinde çadırımızı attık. Bir gün orada geçirdik. Cennet koyunu keşfettik. Orada yüzdük ve vakit geçirdik. Ondan sonra gece yolculuğu yaparak aynı şekilde İzmir'e geldik. İzmir'de Karaburun'da çadırımızı attık. İkinci gecemizde şimdi Karaburun'dan çıkıp Alaçatı Çeşme'ye gezmeye geldik ve gördüğünüz gibi.
Evet, nerede?
Wow.